Paratic gün arası bültenine hoş geldiniz. Para piyasalarının güncel durumundan bahsedeceğim. Gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere değineceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Artık seçime son üç gün kaldı. Geri sayımın içindeyiz. Seçim bütün piyasalar için oldukça kritik. Yani finansal varlıkların gidişatını, hatta konutun, otomobilin, diğer varlıkların da fiyatını seçim sonucu belirleyecektir. Çünkü seçim sonrasında ekonomi politikalarının değişme olasılığı var. Bu da tabii ki dövizden konuta birçok varlık için son derece önem arz ediyor. Seçimden sonra döviz konusunda tahminler vardı. Bunları sizinle tekrar paylaşmak istiyorum. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin öngörüsü dövizde ralli olmayacak demişti. Bank of America'nın raporunda ise Merrill Lynch seçim sonrasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın şu anda yüzde sekiz olan politika faizinin yüzde elliye yükselmesini bekliyor. Doların seçim sonrasında yirmi dört liraya yükseleceğini, bunun adil değeri olduğunu fakat piyasada sert hareketler yaşandığında bir sıçrama olabileceğini öngörüyor. Dolar T L'de bu risk var diyor. Capital Economic Londra merkezli bir araştırma kuruluşu da dolar seçimden sonra yirmi altı liraya yükselecek. T L'de yüzde yirmi beş değer kaybı olacağını savunuyor. Amerika'nın en büyük bankası J P Morgan'da tıpkı Bank of America gibi doların yirmi dört yirmi beş liraya çıkacağını çünkü birikmiş bir talep olduğunu vurguluyor. Daha sonra J P Morgan'a göre Türk lirası reel olarak değer kazanmaya başlayacak. Çünkü Türkiye'de ortodoks ekonomi politikalarına geçilecek ve bu da işte Türk lirasının değer kazanmasını sağlayacak öngörüsünde. H S B C'de yıl sonunda doların yirmi dört liraya yükseleceği şeklinde üç ayrı modele göre tahmini yapıyor. Citibank Amerika'nın büyük bankalarından. Onun öngörüsü diğerlerinden çok farklı. O Türk lirasının değer kazanmasını bekliyor. Seçim sonrasında politikalar değişecek. Ortodoks ekonomi politikalarına geçilecek. Tıpkı J P Morgan gibi söylüyor. Citibank'e göre Türkiye'ye kırk beş elli milyar dolarlık bir sıcak para girişi olacak ve T L değer kazanacak. Goldman Sachs ise geçen hafta reel kurun yüzde on üçe düşmesi gerektiğini söylemişti. Öngörüler, tahminler bu şekildeydi. Sizce seçimden sonra dolar ne olur? Dolar kapalı çarşıda dün yüzde birden fazla yükselerek yirmi lira elli altı kuruşa çıktı. Dolar bankalar arası piyasada on dokuz lira elli dört kuruştan işlem görüyor. Altın dünyada çok güçlü kalmaya devam ediyor. Dün iki bin otuz doların eşiğine kadar geldi. Ons altın Amerika'daki kriz korkusuyla yükseliyor. Krizin ise iki sebebi var. Birincisi banka iflaslarından kaynaklanıyor. İkincisi ise Amerika'da borçlanma sınırı tavan meselesi var. Hazirana kadar Cumhuriyetçi Parti ile Demokrat Parti borçlanma sınırı konusunda anlaşması gerekiyor. Yoksa Amerika'da işler durma noktasına gelebilir. Daha önce iki bin on birde borçlanma tavanı meselesi yaşanmış ve ons altın bir ayda yüzde dokuz prim yapmış. İşte şimdi bu iki kriz ons altını yukarıya itiyor. Ons altın bu sabah iki bin otuz dolar yakınlarında seyretti. Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak Amerika'nın tüketici enflasyonunu bekliyor. Beklenti ise şöyle: aylık yüzde sıfır nokta dört, yıllık yüzde beş, çekirdek veride ise yüzde beş buçuk şeklinde bekleniyor. Beklenenden yüksek gelirse normal koşullarda altın gümüşü olumsuz etkileyebilir.
Bunun endişesiyle bu sabah Asya borsaları ekside seyrediyor. Gece de Amerika borsaları düştü. Amerika Başkanı Biden, Kongre lideriyle borçlanma tavanı konusunda yaptığı görüşmelerde ilerleme sağlanamadı. Bu da altını destekleyen bir gelişme. Gram altın bugün itibariyle bin iki yüz yetmiş beş lira yakınlarında işlem görüyor. Euro ise yirmi bir lira kırk kuruş yakınlarında seyrediyor. Borsada yabancı yatırımcı muhalefet kazanırsa alımlarına başladı bile. H S B C dün itibariyle Koç hisselerine adeta saldırdı. Anadolu Efes ve İş Bankası hisselerinde de yine aynı nedenle yükseldi. Ama karşılarında büyük bir satış vardı. Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcı alımına karşı yerlilerin de satışları gündemdeydi. bist yüz endeksi güne yüzde sıfır nokta on sekiz artışla dört bin beş yüz kırk dört puandan başladı. bist yüz an itibariyle de dört bin beş yüz kırk dört puandan işlem görüyor. Binance'in hafta sonu çekimleri iki kez durdurmasına yol açan sıkışıklığın sona ermesiyle Bitcoin ve altcoin'ler hafif de olsa yükselişte seyrediyor. Sıkışıklık esnasında tavan yapan kripto para gönderimi komisyonları geriliyor. Amerika'da bugün açıklanacak tüketici enflasyonu Fed'in faiz kararını etkileme potansiyeli nedeniyle kriptolar için de önemli. Haftanın en önemli verilerinde Amerika enflasyon rakamlarının açıklanması öncesinde Bitcoin yatay aralıkta hareket ediyor. yirmi yedi bin doların üzerinde seyrediyor. Bitcoin an itibariyle yirmi yedi bin altı yüz elli iki dolar yakınlarında işlem görüyor. Gelelim gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere. Resmi Gazete'nin bugünkü sayısında idari para cezalarının ödemeleri taksitlendirmesi de yapılabileceği hükmü kamuoyuna duyuruldu. Yükseköğretim Kurumu depremzede öğrenciler için bulundukları illerdeki devlet üniversitelerinde yüzde yirmi beş ek kontenjan açtığını duyurdu. Bugün yurt içinde açıklanan verilere göre sanayi üretimi Mart ayında aylık bazda yüzde beş buçuk artarken yıllık bazda ise yüzde sıfır nokta bir azalış gösterdi. İşsizlik oranı ise Mart'ta bir önceki aya göre değişim göstermeyerek yüzde on seviyesinde gerçekleşti. Mart ayında işsiz sayısında dört bin kişi artış oldu. İnşaat maliyet endeksi Mart'ta aylık bazda yüzde iki nokta on altı, yıllık bazda ise yüzde altmış nokta yetmiş artış gösterdi. Küresel piyasalar Amerika'nın enflasyon rakamlarına odaklanırken petrol fiyatlarında stok talep dengesiyle yön arayışı sürüyor. Türkiye'nin kullandığı Brent petrolün varil fiyatı yılbaşından bu yana yüzde sekiz geriledi. Yani petrol fiyatlarının artması bekleniyordu ama artmadı. Tam tersine düştü. Düşmesinin sebebi ise dünya ekonomisindeki yavaşlama diyebiliriz. OPEC bazı ülkelere kesinti kararı almıştı ve bu kararı bu ay uygulamaya giriyor. Yani petrol üretimini üretici ülkeler azaltacaklar ve kaçınılmaz olarak petrol fiyatı yavaş yavaş yukarı gitmeye başlayacaktır. Avrupa borsaları güne alış ağırlıklı bir seyirle başladı. Asya borsaları Amerika'nın enflasyon rakamları ve buna bağlı olarak Fed'in hamlelerini bekleyişiyle negatif seyrediyor. Piyasanın yönü ve ilgisi paralelini gündemi yakından takip ediyoruz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.